Şimdi Aqua oradan geliyor. Gördük. Abi yine bir kal bana bir dayanak, daha dayanamam. Buna da olmadı. Çünkü olmadı. Tam karşısında gördüğü yerden attık. Aa düştü lan herif. <laughs> Arkadaşlar bunu da sayalım mı? <laughs> Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu haritayı izlemediğim haritalardan biri de arkadaşlar. Harita değiştirince dolmuyor abi. Gelene en e, şey dol neyse. Böyle ilk dolana giriyorum. Şimdi arkadan e, arkadaki base'den direkt rushladıkları için lafı uzatmadan çirkin de kaplasam rushlayacağım ben oraya. Bak gelmiş bile terbiyesiz herif.
Ha?
O yo daha gelmemiş. Şöyle hemen biz de bu arkadaşa doğru bir hızlı yol yapalım. Gel gel, panayır var gel. Ya. Ding. Bu da bana gider ama ya. Gel hayalim. Anıları alalım. Kaçalım buralardan. Arkadaşlar bu arada öğleden sonra oynuyorum. Bak bir tane vur vuramadım ya, orada gitti. Ee, bir tık lag olabilir ama problem değil, inşallah olmaz tabi de. Şimdi biraz hızlı oynayacağım. Kazan, kazanmak kaybetmek önemli değil.
Deli oğlum bu.
Resmen öyle konuştum. Ee, yeşil geliyor abi, evet. İyi ki bakmışım, yoksa direkt buradaki elmasa gidecektim. Yeşil tarafın gelip gelmediğine baktım. O da elmasa geliyordur belki ama yine de risk alamayacağım. Bu arada arkadaşlar daha fazla Bed Wars'lar istiyorsanız videoları beğenmeyi unutmayın veya Bed Wars'ları seviyorsanız e, bunu gösterebilirsiniz abi. Bir tane daha altın alabilir miyim? Herif bana rushlamadan hadi oğlum. İki, ya arkadaşlar bu aralar bir video düzeninde gidiyorum. Ee, düzenli Bed Wars'lar geliyor. Bed Wars'çular mutlu.
Elə xoş.
Zırh çek, kılıç al, balta al, gerisine blok al. Yes. Tamam abi şu fazla e, blok da kalsın benimle. Şimdi mavi oraya niye gitmedi? Bunlar birbirleriyle niye uğraşmamış? Benim komşum uğraştı da. Bak pink de oradan bir tık gelmeye yok. E, şeye gelmiş. Neyse dur abi. Sakin olalım. Sakin ol ahbap.
Yani güvenmiyorum.
Şöyle geldik buraya. Yeşil kardeş. Yeşil kardeş nerede? T V mi? Muhtemelen bir YouTube kanalı arkadaşlar bu arkadaş. Hayır. Oy. Ben bunu bir tık öldürürüm. Arkadaşlar hiç risk almıyorum. T N T bırakacağımı zannetti ya. O taktikleri biz küçükken yapıyorduk koçum.
Bu adam ne böyle ya?
Oy tam bir tane dönse vuramasaydım gittiydik, biliyordunuz herhalde. Herkes onu biliyor. Şuraya şunu koy. Şunu dört al. Arkadaşlar.
Biz burası gidelim ağam.
Ee, ikinciyi nasıl yediğimi bile anlamadım abi. Bir tane yedik öldük direkt zaten. Tamam süper. Şimdi demir kılıç alabilir miyim? Alamıyorum. Yani güvenmiyorum. Şöyle herif Sharpness Mapness geliştirmiş hemen ya. Lan ne ara geliştirdin kardeşim? Bunun e, şeyi işte şansı arkadaşlar. Bunun komşusu buna köşeden gelmemiş. Gelse kıracak. Hayda, red geliyor bu taraftan da. Ben bu arkadaşa gitsem şuradan elmas alıp geleyim ben de Sharpness falan geliştireyim. Ya da işte Sharpness olmuyor da. on dört, on üç. Yalnız şu direkt gelir bana. Ben bir tane trap geliştireyim oğlum. Koruma trap. Koruma trap sakin. Red gelecek bize. Yatağı da yok. Abi şöyle bir koruma, bir tane de trap. Base'imize bilmediğimiz zaman girerse hemen anlarız. Şöyle. Bu tarafa bakar oluyorum. O ayrıyetten o tarafa bakıp. Bugün de biz şanssızız gibiyiz. Gelmiyor gibi şu an. Tam şurada durup red'i gördüm. Gel gel. Panayır var gel. He, kabul günümüz bugün. Gel kardeşim. Öde öde. Fireball jump yapacak. Yo, bana attı. Ben olsam fireball jump yapardım. Üstüme üstüne doğru gidip. Tamam abi, trap'im var. Trap'ime güveniyorum. O yukarı çıkana kadar trap'ime yakalanır. Lö der. Kapatamadın kardeşim. Oğlum herkes sharpness geliştirmiş. Ben anlamıyorum. Yes yes yes. Oh. İşte bu. Bombal. Herkeste sharpness var ha. Abi şöyle bir şey yapsana sen. Şu bir de şu abi. Okey mi?
Okey.
Şunu ye. Allah'tan bende de koruma vardı arkadaşlar da. Bir de demir kılıç mıydı neydi ona çok dikkat etmedim de. Red de G G. Yalnız ben şey anlamadım. Ee, Red nere abi? Bu tarafa doğru niye yönelmiş onu çok çözemedim. Yeşil hala hayatta bu arada. Ha diğer tarafa doğru gidiyor.
Bak fark etmedi. Kaç.
Hayır! Kendini belli etme Adeşem be. Gel hayalim. Anıları alalım. Nasıl yaşandı lan bu? Abi şimdi saldıracak.
Rap'i mi bitireceksin ah? Beni mi bitireceksin ah?
Bir tane vurdurma. Bir tane vurduğunda beş can. Oy tam da alıyormuşum. Arkadaşlar son videolarda dikkat ettim. O yüzden e, beni fark etmedikleri takdirde böyle dalacağım.
Bak fark etmedi. Kaç.
Çünkü fark ettikleri bir iki tane vurdukları zaman yok abi hani savunam. Acaba blok mi yapmam lazım? Şu. Şu. Arif de diyor şu. Şu lan. Bir tane daha. Heh. Fırınımız çok kötü ya. Bu haritalarda iyi de fırın çok. Abi ortası yok ya deli gibi malzeme çıkıyor ya da bunda olduğu gibi hiç çıkmıyor. Ben de bunu anlamıyorum. Bu arkadaş sharpness'ını bilmem neyini geliştirmiş. Base'inde nöbet tutuyor abi. Bir tane de elmas vermiş olduk ona ama. Ben sürekli deneyeceğim. Altı elma yemiş mi? Yemiş abi. yirmi üç canı var. Ee ne oldu şimdi? Yine aynı taktiği yapacak. Ben canım artmadı. Dur. Altı elmayı yedip de ben sana dalmadım mı? Ve şimdi sen naneyi, nane yedirme çalışmaları başlamadı mı?
Oy arkadaşlar vazgeçmedim, pes etmedim ve kestim. Blue. Canman yok, dur canman yok. Harbi can yok. Blue kalmış, bir de pink. Pink benim şu tarafta komşum da aslında. Muhtemelen bana gelecek abi. Şimdi Blue'ya mı gideyim, Pink'e mi gideyim? Blue'ya mı gideyim, Pink'e mi gideyim?
E, Hızır de Yunus'u de, Hızır de Yunus'u de.
Niye bu kadar kararsız kaldık? Şunu da at bakayım. Abi Pink gelmiş bile ya. Pink benim base'de şu an. Trap de yok. Şunu da ver, sharpness geliştiririz. Pink benim base'de şu an. Hatta geri dönmüş lan. Buraya almış geri dönmüş. Ha. Şöyle bir sharpness. Gelmemesi için hiçbir engeli yok abi karşısında. Bir tane demir kılıç alacağım. Sonra let's go. Şimdi şu demir kılıcı al kardeşim. Şunlar geldi herif. Sesini herkes duydu herhalde.
Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
Şuraya gitsem oradan atlayacak. Duydum abi sesini, eminim ya. Şurayı bir kapatsana sen. Giremezsin hemen. Bir ses duydum da. Ya bir tane elmas olsaydı trap geliştirirdik ya. Yatağın üstünü şöyle bir, bir tur daha kaplayayım da. Hemen açamasın. Tamam. Okey. Oy. Pink kardeş. Burada bir ses duydum ya. Blue'yla mı uğraşıyordur? Ya gitsem kıracak ha. Gitsem gelecek bu tarafa. Çünkü gelmiş dönmüş. Burada pink falan bir şey yoktu. Gitmiş dönmüş. Acaba şu tarafa doğru gitti mi? Gitmemiş abi. Yol tam değil. Burada bir yerde veya çöktü bekliyor. Benim ayrılmam bekliyor. Tuzak kurdu. Şu yukarı mı çıktı acaba? Bir ses duydum ya. Febi mi? Lan bir tane de beyaz varmış. White. Ha, Febi pink. Abi bu bazı renkler niye böyle beyaz görünüyor? Bunların ne farkı var benden? Haksızlık. Aha. Pink diyeyim elendi lan. Ulan pink diyeyim. Ama ben burada bir ses duyduğuma eminim ya. üç al abi. Herkes kırıldığına göre artık biz de yolumuza bakalım. Blue'nun da base'inde olduğunu biliyoruz. Daha yeni herif öldürdüğü için. Hemen oraya doğru rushlıyorum. Hatta base'inde bile değil, buradaymış. Koruma geliştirmemiz yok mu? Yok. Blue burada kardeşim. Şurada bekleyip bunu uçurmak beni fark etmediyse eğer. Şurada giderken uçurmak. Veya tam şurada bak. Bekle, bekle, bekle. Bence bu beni fark etti ya. Harbi fark. Ama bir sürü şeyi de alıyor. Şu an izin veriyoruz aslında. Ee, bir... Ay ne yapıyorsun Deniz? Niye sol tık tıkladım? Ses çıkarttım. Dur bakalım. İsmi neymiş bu arkadaşın? Bu da Badlion Client'le girmiş. Bana çok kalk yapıyordu sanki bu arkadaş. Altı elma yerse sıkıntı. Kardeşim git git. Aynen aynen aynen.
Bak fark etmedi. Kaç fark etti fark etti de. Abi Allah ne verirse dalıyorum. Bu ne lan? Oğlum bunu, bunun için beklemişim. G G. G G. altı kill lider. iki kill var oğlum ikincinin. Kimse, herkes benimle kapışmış. Pink. Bana geldi de geri döndü. Kırmızı hallettik. Bu tarafı hallettik. Bu zaten aqua'yı hallettik. Bir de maviyi hallettik. Haritanın yarısını biz kestik herhalde. <laughs> Diğer partta hemen hızlıca başlıyor, güzel. Sevmediğim haritalar olsa da keyif alıyorum şu an. Evet arkadaşlar, ikinci partta şu saçımın şu, şu tarafı, şu ön tarafı niye böyle oluyor? Tam gözümün önüne doğru düşüyor bilmiyorum. Bazen video çekerken kameraya bakmıyorum şu tarafa, yan taraftan nasıl diye. Video editlerken böyle bakıyorum saçım şekilden şekile girmiş. <laughs> Önce burada şu taraf tıraşlar. Biraz malzeme toplayalım. Yine tahtayla kaplayacağım. Çünkü daha demin tahtayla kaplamanın benim hayatımı kurtardığını düşünüyorum. Şöyle yapacağım. sekiz tane çıktı. Oy ne sekiz tanesi oğlum. Bir tane de balta bile alırsın. iki. Tamam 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 çabuk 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 çabuk. Bu arada geldi herif. Gelmemiş de gelebilir her an. Her an gelebilir adam. üç, dört, beş. Şunları şuraya at. Okey. Şimdi kapışabiliriz kardeşim. Gelin ay ışığı altında ölene kadar kapışalım. İnşallah yandaki vardır ya. Boşa gitmiyorum. Red var abi. Potato hem de. Patatesle, patates arkadaşlarla mücadele edeceğiz. Orada ilk partı kazandığım için şu an kafam biraz rahat. Ses kasıyorum. Ses duymadım herhangi bir. Aslında benim şu merdiven almaya artık başlamam lazım arkadaşlar. Aa. Çat. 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 Aa, dört vuruşta aslında ölüyormuş arkadaşlar şey olmayınca. Anladım abi. Zırh olalım mı? Zırh olmaya olana kadar bekleyelim mi bilmiyorum. Yalnız ben açıkçası çok da video çıkmayacağını düşünerek yani çok sinir olurum dedim. Akşam ya, akşamüstü ya. Dedim ki kesin çok lag olur. Ben video çekemem. Ama hiç umduğum gibi olmadı. Harbiden aşırı keyifli bir video çekiyorum şu anda. Kendim keyif alıyorum. Umarım siz de izlerken keyif alıyorsunuzdur. Abi o eski tayfadan, o kemik tayfadan bir şöyle bir like patlaması görebilir miyiz? Gerçi böyle şeylerden ben hiç sevmem böyle şeyleri söylemeyi. Abi şu elmasa doğru gitmeye çalışıyorum şimdi. Ortadan ziyade ben rush oynuyorum şu an ya. Köşedeki bana gelmez diye düşünüyorum. Yapma bunu. Yapma bunu. Ben ne yaptım? Aa! Elinde burada yatak ölmüş bir adam var bence. Oğlum millet bit... Oha! Kimse kalmamış ha. <laughs> Arkadaşlar olaya bakar mısınız yan tarafa? Abi demir kılıç al. Bomba al. Gerisine blok al. Ee, taş kılıç nereden çıktı kardeşim? Abi bir green var. Benim yan taraf sanırım şu taraftaki. Bir de aqua var kırılmayan. Ben daha demin aqua tarafına mı gitmeye çalıştım onu bir emin olacağım. Ondan sonra bakacağım duruma. Dur şunu at, yanlış şey attık. Abi green orada. Ee, yok abi gri o bitmiş. Benim oraya gitmemin hiçbir anlamı yok. Ortaya gitsem bunlar birbiriyle muhtemelen şu an kapışıyorlar. Orada bir yükselme gördüm. Muhtemelen orada bir kapışma var. Şuradan elmasa doğru bir gidiyorum. Doğru durduk yere yukarı doğru yükselmiyordur herhalde yeşil diye düşünüyorum. İnşallah beni şu an yanıltıp da aqua gelmez umarım. Yok abi gelme şansı yok şu anda. Elmasa doğru yardır.
Çok konuşmadım ki dikkatimi dağıtmayayım diye. Demin dikkatimi dağıttığım için düştüğümü düşünüyorum çünkü. Buradan da şöyle gitsem. Yeşil o tarafta çünkü. Muhtemelen Aqua da o tarafta. Abi ben ne yaptım bugün ya? Aqua o tarafta, evet, birbiriyle kapışıyorlar da. Arkadaşlar cidden özür dilerim ya. Oluyor böyle bazen sıkıntılar. Bir konsantrasyon kaybı yaşıyorum yani.
Çok memnun kaldım.
Green gitti. Aqua ile bir ve bir kaldık. Green base'e gidersem ben oradan Aqua'nın base'ine giderim abi. Şu, şu.
Bu mu?
Yalnız akıllarda tek bir soru. Green'i Aqua mı öldürdü, kendi mi öldü? Bakayım. Kendi ölmüş. Düşmüş abi sanırım. Şimdi Aqua oradan geliyor. Gördük. Abi yine bir kal bana bir dayanak. Daha dayanamam. Buna da olmadı. Çünkü olmadı. Tam karşısında gördüğü yerden attı. Aa düştü lan herif. <laughs> Arkadaşlar bunu da sayalım mı? <laughs> Sonuçta e, dolaylı yoldan ben düşürdüm abi o arkadaş. Herkes bir düşüyor bu haritada. Arkadaşlar yol çok uzun olduğu için gerçi o yolu yaparak gitmiyordu. Bir süre sonra konsantrasyonunuz kayboluyor. Yavaş yavaş yol yapasınız falan geliyor. Daha hızlı yapasınız geliyor bitsin diye falan. Oy. Oy. Çat çat. Çat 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 çat. Süper. Tamam. Şunları at bakayım. Şunları şöyle ver bakayım. Tamam. Şimdi dikkatli. Aqua o tarafta. Yeşil demin buradan yükseliyordu biz uzaktan gördüğümüzde. Muhtemelen kapışmaya girdiler de. Yeşilin ömrü çok uzun olmadı. Ha benim... Aa benim kırdığım yerden mi düştü? Abi replay'de bakacağım. Replay'den bakacağım. Harbi diyorum. E, aha canım niye gitti lan benim? Eğer ki benim açtığım boşta düştüyse muhteşem bir olay var. Farkında mısınız? Geldi mi?
Nope.
Abi diğer taraftan dönüyor bence o. Çabuk. Diğer taraftan dönmek gibi bir hata yapıyorsa hayatının hatasını yapıyordur. Eğer öyle bir şey yapıyorsa kırıp atlayacağım abi. Base'e döneceğim. Şuradan da bir trap alayım. O şey yapana kadar da trap'i açarım. Oğlum bu ne lan? Çabuk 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 çabuk. Tıp tıp tırı tıp tıp tırı tıp tıp tırı tırıp tırırıp tıp tırırıp. Hatta vakit kaybetme. Tırırıp tıp tırırıp. Hemen trap aç. Çat çat çat. Allah ne verdiyse trap'i. Atla çabuk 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 çabuk. Diğer taraf... Yo burada bir yerdedir oğlum bu. Abi yine de tedirgin oldum. Diğer tarafa yolu yok da tedirgin oldum yani. Görmeye çalışıyorum, göremedim. Şunu, şunu. Bunu da geliştir. Şunu üç al, şunu dört al. Biraz daha bomba al. Şu. Altı elmanı ye. Oğlum bu herif nerede? A Allah Allah. Ortaya gidip bulmaya çalışacağım artık. Şuradan köşeli şekilde ortaya gidebilir miyim? Bak böyle rakip piyasada olmadığı zaman aşırı tedirgin oluyorum. Bu tedirginlik de benim oynayışıma yansıyor. Uzaktan bir bomba yemeyeyim.
Kim karşı rakip? Aqua değil mi? Hop şimdi dur bakayım etrafa bir daha bak. Tamam abi tedirginlik, tedirginliği bırak Deniz. Şuraya geldik. Bu muhtemelen ortada arkadaşlar. Ortada malzeme topluyor. Akıllısılığı yapıyor ama kırıldıktan sonra yapması gerekiyordu onu. Kırılmadan niye yaptık ki böyle bir şey? Hala bakıyorum. Sakince, sakince. Telaş yapmadan ortaya kadar geldik. Ortayı toplamadıysa Allah belanı vermeye. Oy! Oy! <laughs> G G. iki kill almışım ama nasıl iki killer abi? Çok güzel killer. Sonuncu güzeldi arkadaşlar. Bombayı attım patlattım ya. Orada on numaraydı. Dostlarım yüz dokuz yıldız olmuş muyuz? Çok az kalmış be. yüzde elli altı. Yok lan çok da az değilmiş. Kaç experience aldım ben buradan? üç yüz kırk yedi Bed Wars coins diyor. Experience olacak herhalde. Anlamıyorum. Bed Wars coins'ti lan herhalde. Neyse arkadaşlar iyi gidiyoruz. İki partıda kazandık bugün. Oğlum bu saatte böyle olursa ben çok lag falan göremedim açıkçası. Düştüğüm şeylerde de sadece kendi konsantrasyon kaybımdan düştüm. Lag'dan hiç öldüğümü falan hatırlamıyorum. Ee, bilmiyorum yani bu saatlerde eğer daha iyi olursa ben de bu saatlerde çekerim. Mesela şu an öğleden sonra akşam beş buçuk on yedi otuz saat. Yani bu saatte iyiyse bu saatte ben mesela gündüzleri çekmeye çalışıyordum daha çok lag olmaz diye de. Anlamadım yani. Dostlarım teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Bed Wars'lar gelmesi istiyorsanız, daha doğrusu düzenli gelecek de Bed Wars'lardan keyif alıyorsanız düzenli, düzenli gelmesi için de videoları beğenmeyi unutmayın ve canınızı yerim. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.